Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Damla Hanım'a gelmiştim.
Damla Hanım az önce çıkış yaptı.
Peki, teşekkürler.
Alo Yusuf. Ya trafik vardı, kusura bakma, beş dakikaya oradayım ben.
Damla sen tam olarak neredesin?
Nasıl yani? Şirkete yaklaştım sayılır. Neden sordun ki?
Anladım. O zaman e, lansman köşkte olacağı için toplantıyı köşkte yapalım önerini unuttum.
Ee, yok yok unutur muyum? Ee, şey şirketten benim birkaç evrak almam gerekiyor da onları alayım, beş dakikaya oradayım ben.
Peki tamam. Görüşürüz.
Civan, Civan dön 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 çabuk dön. Köşke gidiyoruz.
Tövbe tövbe.
Civan dön hadi.
Tövbe tövbe.
Efendim Cemre.
Alo Cenk. Neredesin?
Evdeyim.
Ee, tamam. Ben sana konum atacağım. Konuşmamız lazım. Gelebilir misin?
Tamam, bekliyorum.
Ay hiç bitmeyecek sandım.
Bitiyor bitiyor, rahat ol. Neler bitiyor bu hayatta.
Damla sen ciddi misin?
Efendim?
Bu arkadaşla trafiğe çıkarak can güvenliğini tehlikeye mi attın gerçekten?
Yani pek çok konuda aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama şoförlüğü iyidir.
Bu kadar asabiyet sahibi birinin iyi bir şoför olması. Bana pek mümkün görünmedi ama.
Oğlum bir dakika ya. Yetmedi mi lan? Hala bana niye sataşıyorsun? Kafayı mı yedin sen?
Ben sadece Damla'yı düşünüyorum.
Civan, lütfen. Yani yeterince gerildik zaten. Daha fazla tatsızlık istemiyorum. Yusuf geçelim mi?
Ulan delikanlının adı ne ara tatsızlık oldu be?
Bırak Allah aşkına ya. Cenk seninle evlenmeyi kabul edecek öyle mi? Senin aklın eriyor mu kızım buna?
Ablam ikna edeceğim dedi babaanne. Artık neyine güveniyorsa göreceğiz. Bekleyeceğiz yani.
Hmm. Aman. O da neyin cengaverliğine soyunuyorsa yine. Aman su bulanmasın, aman kızılca kıyamet kopmasın.
Bekleyeceğiz babaanne. Haber bekleyeceğiz, göreceğiz.
Benim hiç umudum yok ama.
Vallahi kendi bilir babaanne. Ben her şeyi göze aldım. Onlar bana huzur vermiyorsa ben de onlara huzur vermem. Benim elimdeki belge var ya, o koca köşkü cayır cayır yakar babaanne. Sen merak etme. Sonunda yine ben kazanacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.